Ne istiyormuş?
İmtihan olmaya geldim diyor, başka bir şey demiyor.
Tövbe estağfurullah! Alın bakalım içeri!
Baş üstüne. Gel bakalım, Adnan Bey bekliyor.
Ha şöyle, yola gelin. Bir saattir kapıda bekletiyorsunuz.
Yürü! Seninle görülecek bir hesabımız var, unutmadım.
Aman unutma. Hele ben bir Adnan babamla görüşeyim, sonra hesaplaşırız.
Geç bakalım.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Öp elini.
Temiz mi bari?
Hayda yürü!
Öpeyim.
<clears throat>
<laughs> Buyurun, size Hacı Bekir lokumu getirdim.
Eyvah, bomba olmasın, bomba!
Bomba mı? Bir dakika, ver onu bana!
Durun lan, size getirmedim. Ne açgözlü adamsın be!
Sadece lokum, bomba filan yok.
Ye bakayım, zehirlidir belki.
Nefis!
Öyle ya, tam 500 kağıt saydım.
Bırakın adamı, gel otur şöyle.
Ne işkilli adamlarsınız ya! Biraz ayıp olmuyor mu? <laughs>
Tedbirli olmak lazım, kaç kere hediye diye saatli bomba getirdiler, zehir ikram ettiler.
Ben birini yolcu etmek istedim mi öyle kalleşliğe başvurmam. Evelallah iki kaşın arası derim, drank drank drank. O kadar.
<laughs> Aferin, hoşuma gittin. Erkek çocuksun galiba. Kimlerdensin delikanlı? Adın ne?
Şaban. Orta direkten.
Hatırlayamadım o aileyi. Bari büyük mü?
Zamlar geldikçe büyüyor.
Anlamadım, ne zammı?
Vallahi doğrusunu istersen biz de pek anlamıyoruz Adnan baba.
Ne iş yapıyorsun?
Ben mi?
Yok baban.
Ha, babam bakkaldı.
Ne bakkalı? Yani süpermarket mi?
Oo.
Yani süpermarket zinciri.
Oo.
Güzel, karlı iş. Sen ne iş yapıyorsun?
Süper ambarda çalışıyorum.
Ne?
Yani sevk edilecek mallar bana gelir, ben gönderirim.
Yani nakliye müteahhidi.
Oo.
Yurt içi, yurt dışı.
Karışık. Oo.
Amerika, Avustralya.
Oo. <laughs> Orası neresi ya? <laughs>
Şakacı, vasıtalar senin.
Oo! Vız vız tırıs. <laughs>
Allah Allah! Allah Allah!
Ezan mı okuyorsun Adnan baba?
Yo, çok heyecanlandım. Maşallah bu genç yaşta bu ticari kabiliyet. Ne istiyorsun benden?
Oh. <laughs>
Ne istiyorsun oğlum? Sıkılma, söyle.
Oh, vallahi. <laughs>
Hadi hadi nazlanma.
Ay çok utanıyorum vallahi.
<laughs>
Ay.
Ticarette utanmak olmaz. Anladım, anladım.
Ölümü öp, anladın mı?
Vallahi azim anladım.
Verecek misin?
Ne kadar varayım?
Çüş.
Anlamadım.
Yani medeni kanun bizde yalnız bire müsaade ediyor.
Yani 1 milyarcık kredi.
Ne kredisi Adnan Baba, anlaşamıyoruz. Dur sana Arapça anlatayım. Sende var bir kız, bende var ona çok muhabbet, çok aşkı muaşaka.
Ne olmuş benim evlat?
Sen bana verirsen olacak benim avrat.
Fesubhanallah! Ne olacak?
İnşallah Bahar benim karı olacak. Eyvah!
Ne? Çıldırdın mı sen?
Efendi hazretleri, bu adam Bahar Hanım'a askıntı bir serseri.
Ne?
Aa, serseri senin babandır.
Dün bizi kandırarak arabaya bindi. Allah'tan Erkan Bey yetişti.
Doğru mu bu?
Ne olmuş yani? Erkan şampiyonsa ben de olurum.
Defedin iti!
Haydi!
Dur ya!
Haydi, yallah!
Bana bak! İspiyoncu herif, bırak beni! Bırakın!
Küstah herif! Celal!
Buyurun.
Araştırın kimin nesiymiş bu herif!
Baş üstüne. Ben sana söylemedim karşıma çıkma diye!
Bırak beni!
Haydi, yallah!
Sen karışma dedim ben sana!
Defol! Defol!
Acele New York'la görüşmek istiyorum. 135 44 85.
Baş üstüne Sinyor Lopez.
Odamda bekliyorum.
Baş üstüne.
Hello? Yes, he's here. Telephone for you from Istanbul.
Thank you. Alo. Evet. Ben Çakal.
Alo, patron, ben Lopez. New York'ta havalar nasıl?
Bırak tıraşı. İstanbul'da durum nasıl?
Harika. Bıçakçıyla aynı otelde kalıyorum. Her dakika gözüm üstünde.
İyi. Ya güzel torunu?
Tamamdır.
Ben çarşamba günü İstanbul'dayım.
Tamam. İyi eğlenceler.
Haberler iyi değil mi patron?
Fıstık gibi. Are the passports ready, punk?
Yes, sir.